Celil bin Abdullah diye bir sahabe efendimiz var. Antep Kalkamış'ta metfun kendisi. Bir gün Allah Resulü'nün bir hadisini işitiyor. Efendimiz şöyle buyuruyor. İnsan sattığı malın kusurlarını alıcıya söylemezse kazancı helal olmaz. Anladınız mı olayı? Sattığı malın kusurlarını alıcıya söylemezse. Bugün o araba satanlar, ev satanlar kulakları çınlasın. Gerçekten çınlasın. Kime yapıyoruz dersi? Meleklere, cinlere mi yapıyoruz? Onlara yapıyoruz yani. Kendimize yapıyoruz, nefsimize yapıyoruz bu dersi. O araba satarken kusurlarını söylemeyenler, ev satarken kusurlarını söylemeyenler, ikinci el eşya satarken kusurlarını söylemeyenler yazıklar olsun. Bu hale getirdiler. Toplumun içerisinde güveni mahvettiler. Onlara olacak yani. Bir yedikleri helal değil işte. Bak şuna yani. Efendimiz Aleyhisselam'dan bu hadisi duyuyor Abdullah bin Celil Efendimiz. Daha sonra deve satışı yapıyor kendisi de tüccar. Deve satışı yaparken ayağının takıldığı taş sayısını söylüyor. Arkadaşlar diyor ki ya sen bu şekilde dünyada ticaret yapamazsın deyince sahabe Efendimiz ne diyor biliyor musunuz? Olsun. Dünyada kaybetsem de ahirette kazananlardan olurum diyor. Olsun. İman ne demek görüyor musun? Ahirette iman ne demek görüyor musun? Gerçekten birisi bize semadan baksa attığımız taş ürküttüğümüz kuşa bile değmiyor yani. O kadar para için yalan söylüyoruz. Yumruk kadar midem var. İstesen de o kadar parayı yiyemezsin zaten. Ya yani bizler kazanıyor gibi gözüküyoruz ama asıl biz kaybediyoruz. Neyi? İmanı kaybediyorsun. Resulullah'a komşuluğu kaybediyorsun. Dünya için konuşuyorum. İmanın içerisindeki o muazzam lezzeti kaybediyorsun. Sonra 40 yaşına gelmişsin, dünya ellerinde 35 yaşına gelmişsin. Dünya ellerinde psikolojin bozuk. Kullanmadığın hap yok. Allah aşkına etrafınıza bakın. Kaç tane arkadaşımız ne haplar kullanıyor öyle değil mi? Psikoloji bozuk olduğundan, yarım yamalak olduğundan, tevekkül edemediğinden, vesveselerle boğulduğundan. Niye böyle oluyor? Bak bir gün bir sahabe efendimiz geliyor. Ya Resulallah diyor. Ben kendime hakim olamıyorum. Bazen istemeden sinirleniyorum. Allah Resulü ne diyor biliyor musunuz? Yediklerine dikkat et. Çünkü yediklerine haram karışan bir insan uzuvlarına hakim olamaz diyor. Niye? Çünkü haram yiyen helal davranamaz. Bak bak. Bir insan mantıklı bulduğu bir şeyi neden yapamaz? Neden? Haram yediği için. Yediklerine haram karışan birisi uzuvlarına da sahip çıkamaz diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ticarette de böyle. Camide evliya, ticarette eşkıya olmak yok. Orada Allah'ın yeri, orada Allah'ın yeri. İman edenlere konuşuyoruz.